Mesnevi nokta 13. Bu kitabın öyle bir muzaaf, iştibakı, tesanüdü nazmı vardır ki bir nokta yerinde icat etmek için bütün kainatı icat edecek bir kudret-i gayri mütenahi lazımdır. Allah kainatı öyle bir sistem halinde yaratmıştır ki en küçük şey en büyük şeyle irtibatlıdır. Güneş sistemini kim yaratmış ve yönetiyorsa bir sineği, sineğin vücudundaki gözünü yaratıp o sistem içinde dolaşıp görmesinin ortamını yaratan da odur. Mesela bir sineği küçük görerek sistem dışında yaratmaya teşebbüs edenler onun kudretini dünyanın dört bir yanına dağılmış unsurlardan özel ve hassas terazilerle toplamaya mecbur kalırlar. Kaldı ki o cansız zerreleri toplamak yetmez. Zira sineğin vücudundaki bütün hücreler canlı bir organizma teşkil edip her biri onun yaratılış gayesine göre ayarlı olarak çalışırlar. Maddi sebeplerin bu neticeyi elde edip o cansız zerrelerden böyle hayat dolu sineği yaratmaları mümkün değildir. Havanın toprağa yağmur, havanın toprağa yağmur, toprağın havaya buhar vermesi bir çeşit birbirinin imdadına koşmak ya da bir çeşit yardımlaşmadır. Güneşin toprakta yağmuru buharlaştırması da güneşin bu yardımlaşmadaki katkısı ve yardımıdır. Kainatın her bir cüzünde bu münasebet vardır. Yani birbirinden uzak ve alakasız gibi duran her şey birbirinin imdadına ve yardımına bu şekilde koşmaktadır. Mesela güneş hem maddesi itibariyle hem de mekan uzaklığı bakımından su ve topraktan çok farklı ve uzak olmasına rağmen sanki kardeş ve bir madde imiş gibi birbirinin yardımına ve imdadına koşuyorlar. Toprak ve su güneşin sayesinde işlevlik kazanıyorlar. Yine hayatın oluşabilmesi için güneşin muntazam hareket etmesi, bulutların yağmur vaziyetini alması, toprağın hayata beşiklik etmesi, havanın hayata esmesi, ateşin hayatı ısıtması, maden ve bitkilerin hayata kaynaklık etmesi, kainatın bir ucundaki yıldızın ta galaksinin yörüngesinden çıkmaması gerekiyor. Zira çıksa domino taşı gibi bütün kainat yerle bir olur. Hayatın oluşması imkansız hale gelir. Bu sayılanların hepsi kainat fabrikasının bir bütün halinde mükemmel bir intizam ve muazzam bir denge içinde işlemesiyle olabilir. Güneşin muntazam şekilde hareket etmesi, bulutların yağmur vaziyetini alması, toprağın hayata beşiklik etmesi, havanın hayata esmesi, ateşin hayatı ısıtması, maden ve bitkilerin hayata kaynaklık etmesi, yıldızların, galaksilerin yörüngesinden çıkmaması gerekiyor. Yoksa domino taşı gibi kainat yerle bir olur. İşte kainat içindeki bu mükemmel işleyiş ve dayanışma unsurların birbirinin imdadına ilahi kudret tarafından nasıl sevk edildiğini aklı olana gösteriyor. Yoksa cansız, şuursuz ve iradesiz olan bu mahlukatın bu tavrı ve yardımlaşmayı kendi başlarına icra etmeleri mümkün değildir. Özet olarak sivrisineğin gözünü kim yaratmış ise güneşi ve Samanyolu galaksisini de o yaratmıştır. Çünkü sivrisineğin gözünün görebilmesi için güneşe ihtiyaç vardır. Güneş ise Samanyolu galaksisinin yaratılması Güneş için ise Samanyolu galaksisinin yaratılması gerekir. Samanyolu galaksisi ve içerisine yerleştirilen güneş kimin iradesi ve kudretiyle yaratılmış ise sivrisineği de o yaratmıştır. Çünkü sivrisineğin gözünün görmesinin zarureti bütün kainatın tasarrufuna sahip olunmasını gerektirir. İşte bu ve bunun gibi şeyler birer ilahi i'caz ve ilahi mühürdür. Her bir kelimesi bütün kelimatıyla münasebettardır ve her harfi bahusus zihayat bir harfi bütün cümlelere karşı müteveccih birer yüzü, nazır birer gözü var olan bu kitabın öyle muzaaf, iştibaki, tesanüdü nazmı vardır ki bir noktayı yerinde icat etmek için bütün kainatı icat edecek bir kudret-i gayri mütenahi lazımdır. Demek sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir. Pirenin midesini tanzim eden, manzume-i şemsiyeyi de o tanzim etmiştir.